Merhaba arkadaşlar, Dizi Takip kanalına hoş geldiniz. Özellikle ev kadınlarının büyük bir ilgiyle izlediği ve adeta tiryakisi haline geldiği Hint dizileri ekrana gelmeye devam ediyor. İşte bu dizilerden biri de merakla izlenen Aşk Bir Rüya. Bu videoda Aşk Bir Rüya dizisi oyuncularının dinlerinden bahsedeceğiz. Bakalım hangi oyuncu hangi dindenmiş? Jigyasa Singh, Hinduizm. Ankit Batla, Hinduizm. Sheena Bajaj, Hinduizm. Jaya Bhattacharya, Hinduizm. Sabiha Jat, İslam. Manish Goplani, Hinduizm. Monica Khanna, Hinduizm. Resham Thakur, Hinduizm. Siz Aşk Bir Rüya dizisi oyuncularından en çok hangisini seviyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar bölümüne yazın. Kanalımız Dizi Takip'e abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.